Sevgili dostlar, herkese merhaba. Nasılsınız, iyisiniz? İyisinizdir umarım. İyi dilekleriniz için teşekkür ediyorum. Bir uzun yolculuğa çıktım arkadaşlar. Opel Astra bir nokta dört Turbo şu an kullandığım araç. iki bin on üç model J kasa hatchback, benzin, L P G yok arabanın üstünde. Şöyle yapayım dedim. Yaklaşık beş yüz elli kilometre uzakta bir şehre gidiyorum. Kendi yaşadığım yerden beş yüz elli kilometre uzaktaki bir şehre gideceğim. Yani Van'dan Urfa'ya gideceğim işin özü. E, bu yolculuk esnasında şunu yapacağım arkadaşlar. Bunu ilk defa yapıyorum bu arada. Daha önce bir, e, yüz elli kilometrelik bir mesafeyi, e, yaklaşık doksan sekiz kilometre hızla uzun yolda gitmiştim. Bu sefer farklı bir şey deneyeceğim. Arabamın hız sabitleyicisini açacağım arkadaşlar. Ve arabayı yüz on kilometreye sabitleyeceğim. yüz on kilometre hıza sabitleyeceğim. Ve Urfa'ya kadar yüz on kilometre hızla devam edeceğiz. yüz on kilometre hızla Urfa'ya kadar bizim arabamız ne kadar yakacak uzun yol performansı olarak değerlendireceğiz. Bakalım bu bağlamda bizi nasıl bir yakıt ekonomisi karşılayacak. Arabada tekim bu arada. Ee, en sevdiğim yolculuk tarzı. Arabada tek. İstediğim müziği açıyorum. Elimde çayım. Ee, güzel bir yolculuk olacak diye düşünüyorum. Ee, daha önce doksan sekiz kilometre hızla bir yüz elli kilometre git gel yaptığımda şey estağfurullah beş nokta iki yakmıştı. Ee, ben yine videoların şuralarına bir yere koyarım. Yani hiç dikkat etmeden kullanıldığı zaman arkadaşlar, e, normalde uzun yolda altı nokta iki o gibi şeyler yakıyorum arkadaşlar ama hiç dikkat etmeden yüz kırk yaptım diye gerektiği yerde yüz kırk, gerektiği yerde yüz yirmi, gerektiği yerde yüz otuz, yüz ona sabitlediğimde ne olacak açıkçası ben de merak ediyorum. Güzel bir yağış var şu anda dışarıda. Hem yolculuk yapıyoruz hem de konuşuyoruz. Oo, güzel yağıyor. Hem yolculuk yapıyoruz hem de konuşuyoruz sevgili dostlar. Ee, biraz hızımı düşüreyim çünkü yollar kaygan. Kaygan olmasından kaynaklı olarak arabamız kaymasın. Yolculuğumuza devam edeceğiz bakalım. yüz ona sabitledik. İnşallah kazasız belasız.
Geldik en sıkıntılı yere niye? Şöyle. Bu bölgeyi ben sürekli kullanıyorum, bu güzergahı. Yani sürekli burada trafik oluyor. Trafik olmasının sebebi şu. Tatvan'ın bir çevre yolu yok. Tatvan'ın çevre yolu olmadığı için şehir içerisine giriyorsunuz. Şehir içerisine girdiğin anda muazzam bir trafik oluşuyor. Trafikten kaynaklı olarak hmm, buraya hiç girmek istemiyorum yani. Ha, şimdi başladı ne yazık ki. Üzücü ya. Of of of. Hadi kardeşim lütfen ilerle. Hadi şu şehirden çıkalım. Tatvan Belediyesi. Uyuyor musun kardeş? Şu şehre bir çevre yolu yapın ya. Bir çevre yolu kardeş. Çok da zor değil ha. Bir çevre yolu abi. Bir tane. Zor mu? Değil. Çok bir şey istemiyoruz abi. Bir tane bak, bir tane. Evet evet. Biraz şehirde takıldık. Ee, ne yazık ki trafikte kaldık. Tekrar yolumuz açıldı ve devam ediyoruz. Ee, yüz on kilometre hızla yolumuza devam ediyoruz. Kazasız belasız. Bu ara ilginç bir şekilde bazı yerlerde yağmur yağıyor, bazı yerlerde yağmıyor. Birden başlıyor. Mesela şu anda olduğu gibi birden başladı. Aşağıda mesela yağmur yoktu ilginç bir şekilde. Ee, bu da bir enteresan ha. Birden bastırıyor. Evet.
Sevgili dostlar, e, yolculuğumuzun e, bir kısmını tamamladık. E, şimdi Veysel Karani'deyiz. Şöyle size güzel görüntüler çekip atmak isterdim ama şu an tadilat e, halinde. Ben de gittim, bir elimi yüzümü yıkadım, lavaboya gittim. Son tarihte size ne kadar yaktığımı söyleyeyim. Araç hızımız yetmiş beş kilometre hız ama ben yüz ona sabitledim. Ne yazık ki çok trafiğe girdik. Ve yine ne yazık ki e, tek şeritli yollarda bu Bitlis Deresi'nde e, çok ciddi manada e, hızımız düştü. otuzlara düştü, yirmilere düştü. O yüzden ne yazık ki bu verileri elde ettik. E, yakıt ortalamamız beş nokta bir e, olarak değerlendirmiş şu vakte kadar. Şu tempoyla devam ederseniz sekiz yüz kilometre daha gidebilirsiniz diyor. E, iki yüz yirmi üç kilometre e, menzil yapmışız, yol yapmışız, gelmişiz. E, şurada göstereyim, depomuz burada. Ben depoyu fulllemiştim. Yani şu ana kadar iki çizgi gitmiş. iki yüz kilometrenin sonunda, iki yüz yirmi üç kilometrenin sonunda yolculuğumuza devam edeceğiz.
Hani sen hep benimdin, şimdi neredesin nerede? Hani verdiğin sözler, hani ellerin nerede? Hani huzur buldum, deniz gözlerin nerede? Hani sen hep benimdin, şimdi neredesin nerede?
Sevgili dostlar, son tahlilde Urfa'ya vardık. Gece vakti ben çok yorgundum. Arabanın değerlerini gösteremedim ama en son baktığımda beş nokta yedi göstermişti. Şimdi sabah çekiyorum. Urfa'nın şehir içerisindeyim. Sabahında kalkıp bir trafiğe girdim. Ondan kaynaklı olarak beş nokta yediden beş nokta sekize çıktı. Yani yolculuğumuzun sonunda yüz on kilometre sabitleyerek şehirler arası boyunca ara ara her şehirde trafiğe takılarak bu değerleri elde ettik. Bir başka video görüşürüz arkadaşlar.